Merhaba gençler. Malum felaketten dolayı sürekli yeni güncellemeler geliyor. Sürekli yeni duyurular geliyor, bir şeyler ekleniyor. Haliyle de sizlerin kafası karışıyor. Biliyorum, tam olarak her şeyden emin olamıyoruz. Ya bu okullar açılacak mı, açılmayacak mı, uzayacak mı, uzamayacak mı? İşte birçok mesaj alıyorum. Hocam 13 Şubat'ta okullar açılacak mı? Okullar ne zaman açılacak? Sizce ikinci dönem okullar açılır mı diye çok fazla mesaj alıyorum. Üniversiteler malum kapandı, uzaktan eğitime geçti. Biz de mi uzaktan eğitime geçeceğiz diye çok fazla mesaj geliyor gençler. Ben de haliyle sizleri bir nebze olsun içinizi rahatlatayım, bir nebze olsun bilgilendireyim diye bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şu soruyla başlayayım. 13 Şubat pazartesi okullar açılacak mı? Açılmayacak gençler. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer en son duyurusunda okulların 20 Şubat'a kadar uzadığını söylemişti. Yani bizlerin okulları, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar 20 Şubat'ta açılacak gençler. Şu anda bu tarihin dışında herhangi bir ileriye atma durumu yok gençler. Ben olacağını, bana sorarsanız hocam olacak mı olmayacak mı diye, ben olacağını düşünmüyorum. Yani 2 haftalık bir uzatma oldu. Ben bu 2 haftanın yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, deprem bölgesini ben ayrı tutuyorum. Onlar ayrı bir olay. Ama diğer Türkiye'nin diğer genelindeki okulların ben 20 Şubat'tan itibaren açılacağını düşünüyorum. Açılmasını da istiyorum açıkçası. Çünkü evet, hepimiz evlere kapandık. Hepimiz yas tutuyoruz. Hepimiz haberlerin başında kalkamıyoruz maalesef. Ama bu bizim psikolojik olarak da etkiliyor. Yani özellikle sizleri psikolojik olarak da çok etkiliyor. Aile içerisinde ne kadar dertleşebiliyoruz? Aileyle ne kadar içimizi dökebiliyoruz? Yani istediğimiz kadar döksek de arkadaşlarımız gibi olmuyor. Ben bunun farkındayım. O yüzden de kesinlikle okulların açılmasını istiyorum. 20 Şubat'tan sonra tekrar uzamasını istemiyorum ben. Yani okul bizim için sadece bir eğitim yuvası değil, aynı zamanda sosyalleştiğimiz bir yer gençler. Arkadaşlarınızın birçoğunu okulda görüyorsunuz. Okulda onlarla konuşuyorsunuz. Ve bir nebze olsun bu kötü durumlardan, kötü haberlerden bir nebze olsun uzaklaşıyorsunuz ve eminim psikolojik olarak da bu size iyi gelecektir. Eğitimi ben dersleri bir kenara bıraktım. Sırf sadece bunun için bile okulların açılması gerektiğini düşünüyorum. Eminim Milli Eğitim de bu şekilde düşünecektir. Yani kamuoyunda da zaten okullar bir an önce açılsın diye büyük bir baskı var. Milli Eğitim de bunu es geçmeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden içinizi ferah tutun. Eğer herhangi bir aksilik olmazsa okullar 20 Şubat'ta açılacaktır gençler. Siz de kendinizi bence ona göre hazırlayın. Haliyle okullar açılacaksa tabii uzaktan eğitimde olmayacaktır. Zaten biz pandemiyle 2 yılımızı kaybettik. Gerçekten büyük bir kayıp oldu bizler için. Pandemiden sonra bir de bu olayla tekrar uzaktan eğitime geçersek emin olun birçoğunuz mağdur olacaksınızdır. Ve hiçbirimiz bunu istemiyoruz açıkçası. O yüzden de umarım bir aksilik olmaz. Dediğim gibi 20 Şubat'ta okullar açılır. Üniversiteler şimdi uzaktan eğitime geçti. Ama az çok sizler de takip ediyorsunuzdur. Twitter'da büyük bir tepki var buna. O üniversiteler neden uzaktan eğitime geçti diye. Evet, 10 ilde depremzedeler var. Onlar işte başka illere gidiyorlar. Gittikleri illerde KYK yurtlarında kalıyorlar. Üniversitelerin yurtlarında kalıyorlar ama Ben bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Yani sadece üniversite yurtları mı var depremzedelerimiz için? Belediyelerin misafirhaneleri yok mu? Otellerimiz yok mu? Ya bütün bunların hepsi doldu da yer üniversitelere mi geldi? Onu da ayrı bir tartışmak lazım açıkçası. Bilemiyorum. Ama yani gördüğüm kadarıyla gerçekten büyük bir baskı var Twitter'da, kamuoyunda. O yüzden de belki tekrardan bir geri adım atılmış olabilir, atılacak olabilir gençler. Belki üniversitelerde uzaktan eğitimden ziyade tekrar yüz yüze eğitime başlayabilirler. Ama sizler, yani Milli Eğitim'in okulları, sizler hiç merak etmeyin gençler. Okullarınız yarın değil. Evet, 13 Şubat'ta açılmayacak ama 20 Şubat'ta inşallah okullarınız açılacak ve büyük ihtimalle de sıralarınızda arkadaşlarınızla buluşacaksınız. Hep beraber okullarımızda arkadaşlarımızla dertleşeceğiz. Bu konuda içinizi ferah tutun. Lütfen bari bu konuda herhangi bir kaygı yaşamayın gençler. Bunun dışında biliyorsunuz LGS ve YKS'ye girecek öğrencilerimiz de sınavlarda, merkezi sınavlarda sadece birinci dönem konularından sorumlu olacak gençler. Bunun hakkında da çok soru geliyor. Hangi konulardı? İşte nasıl olur? Sınav zor mu olur? Kolay mı olur? Bunun için bir araştırma yapıyorum gençler. Sizlere detaylı, sağlam, en azından yanıltmayacak, öyle kafadan olmayan bilgiler vermek için araştırmamı yapıyorum. Ben en kısa zamanda bunun hakkında da bir video yapacağım. Bunun dışında herhangi bir sorunuz, herhangi bir isteğiniz varsa lütfen çekinmeden yorumlara yazın. Tekrardan depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralı olarak kurtulan depremzedelerimize acil şifalar diliyorum. Allah şu anda deprem bölgesinde çalışan herkese de güç kuvvet versin, yardım etsin. Hepimize de tekrardan çok geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşelim.